Hepinize gençler merhaba, ben Bilinmeyen Bey. Bugün şu an kanalımda en çok popüler olan sadakat puanı kasma videosunun bazı sıkıntıları vardı. Çoğu kişi soru sordu ben bunu nasıl yapacağım diye. Yorumlara baktım. Onlara cevaplamaya çalıştım. Ama videoyu yeni izleyen kişiler nasıl yapacağını bilmiyor veya yorumlara bakmazsa diye ben önlem aldım. Şu an bu videoyu çekiyorum. Şimdi o videoda hemen anlatmadığım şeyleri bir şey yapalım. Bu soruların çoğu yorumlardan bakılı. Hatta bunları not aldım. Hemen şöyle teker teker şey yapalım. Şimdi ilk sorumuz sadakat puanı nedir? Şimdi sadakat puanı bir yayını izlediğiniz gibi kazandığınız şu alt taraftaki şu yerdir. Bu yerde sadakat puanınız zaten gözükür. Hafta örneğin zaten burada kazanmanın yolları gözüküyor. Bunlarla yayıncının eklediği şeyleri veya Twitch'in otomatik olarak, eğer yayıncı hiçbir ellemediyse bunları Twitch otomatik olarak bunları koyar ve elleyebilirsiniz. Mesela bunda rastgele bir abone emotu açabiliyorsunuz. Emote derken ifade. Sub chat'ine özel bir mesaj yollayabiliyorsunuz. Veya bu nasıl desem daha değişik böyle rengarenk bir yazı yapıyor size. Pardon, o alttakiymiş, pardon. Ve bir tane şey açma, herhangi istediğiniz, bu farklı, yani herhangi bir tane, bu farklı, bu kendiniz istediğiniz, bu değiştirebildiğiniz, bu da mesajınızı daha belirgin kılan bir şey. İlk sorumuz böyleydi. Bunu açmanın yolunu ne yazık ki bilmiyorum. Keşke bilseydim. Onun için daha detaylı araştırma yapabilirsiniz. Gelelim ikinciye. Sadakat puanı kasmak için yayını izlemem mi lazım? Bunu bir tane yorum görmüştüm. Muhtemelen buraya koyarım. Koymadıysam özür dilerim. Şimdi anlatayım. Bir soruyu tekrardan göreyim, pardon. Şimdi bir yer ya o yorumda da yazdım ya yayının ilk daha başlamıştıktan ilk 1 saati veya 2 saatini izleyeceksiniz veya yayının son 1 veya 2 saatini izleyeceksiniz. Böylece size şunu açabilecek. Çoğu kişi bunun ne olduğunu, nasıl yapıldığını bilmiyor. Ben de gittim internetten araştırdım var mı diye. YouTube'u araştırdım. YouTube'da nedense böyle video yok. Tek benim videom var. Bu videoyu da bu yüzden böyle çekiyorum. Böyle raidlere katılırsanız, eğer kanal raid atıyorsa bunu da kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim 3. sorumuza. Sadakat puanıyla neler yapabilir? Bunu zaten birinci soruda anlattık. Yayıncının isterse kendisine özel şey yaptığını, şu an bir reklam değil de herhangi bir şey söyleyeceğim. Mesela Anexius 50'ciden 50 kanal puan, sadakat puanlarıyla RP dağıtıyor bize. Biz bunun RP'leri alabiliyoruz ve bize ödül olarak geri geliyor.
Gelelim 3. soruya. Peki bu şey her zaman işe yarar mı? Video biraz kısa oldu, onu fark ettim. Bu arada diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın bir yandan. Şimdi bu peki her zaman işe yarar mı? Şahsen ben hep denedim ve çoğunlukla analizin da ilk saatine geldiğimden beri çalıştı bende. Bu hep çalışıyor. Zaten şunları da bir hemen anlatayım. Zaten 4 dakikalık video hiç olmayacaktır. 5 saniye izlerseniz, pardon 5 dakika izlerseniz video yayını. Özel bonus kutusundan bir şey açabilirsiniz. Raid'lere katılırsan, bu kanalı takip edersen ve eğer cheer yani bit atarsanız ve abone de olursanız böyle oluyor. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım sesim gelmiştir. Görüşmek üzere. Bay bay.